Sürekli senin ucuza aldığın mala daha fazla para vererek aynı mala sahip olacak. Yani bu indikatörde gördüklerinizi kim daha önce analiz ederse yatırımcılar tarafından, şu an tekrar bir alım noktasındayız ve şu an şöyle daha önce görmüş bu. Görmemiş değil. O zaman ne oldu? Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda Stellar Coin inceliyoruz. Stellar dolar paritesi üzerinden indikatörler bize neler söylüyor? Geçmişte yapmış olduğu hareketleri ve tekerrür edeceğinden varsayım alaraktan kullanmış olduğumuz kombine indikatörler sonucunda şu anki bize indikatör alım yapabileceğimizden bahsediyor ve şu an gerçekten de bir destek noktasındayız. 3 kanal hareketi arasında, şu iki kanal hareketi arasında bir destek noktasındayız. RSI'da ve Iraksama göstergesinde, yani Divergence'de ufak ufak yukarı doğru kırımlar gerçekleşti ve en son bize bunu dediğinde günlük bazda yapsaydık %57'lik bir kar vermiş. %41'lik bir kar vermiş. Yani en aşağı %40'lık bir kar veriyor bize al dediği noktadan. Uzun vadede yani verdiği kar da öyle ufak 3-5 gün içerisinde değil arkadaşlar. Yani bir ayda %50 kar veriyor. Yani uzun vade, orta vade düşünecek olursak eğer bu coin bizim için şu anki piyasanın olumsuz şartlarından da kaynaklanarak bir ucuzlamış durumda. Projesi de sağlam bir coin. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi olmadan indikatörlerimize söyledikleri doğrultusunda indikatörleri birbirine kombine ettiğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz gibi burada ayı uyumsuzluğu var, burada boğa uyumsuzluğu var diye zaten aşağıdan uyarıyor bizi ve şu anda artık indikatör yavaş yavaş toplayabilirsin diyor bu malzemeyi. Neden? Çünkü en son buraları birçok kez test etmiş ve buralardan her zaman bir alıcı grubu bulmuş kendine. Geçmişte olduğu gibi. Alıcı grubu tatmin etmediği zaman aşağı, tatmin ettiği zaman da yukarılara çok güzel karlar bırakmış. Şu an tekrar bir alım noktasındayız ve şu an şöyle görmüş olduğunuz gibi bir W hareketi yapacağını öngörecek olursak ki bize buradan en azından %55'lik bir kar getirebilir. Tabii bu anlattıklarımız yatırım tavsiyesi olmadan piyasanın gidişatına bağlı olarak değişeceği için fakat indikatörlerin de benim gördüğümü A kişisi, X kişisi ve B kişisi de gördüğü için bu olaylar gerçekten başarılı bir şekilde çalışıyor. Neden? Çünkü ben de aynı şeyi görüyorum. Buradan alım yapılabileceğini. O adam da aynı şeyi görüyor, buradan alım yapabileceğini ve yükselebileceği noktaları öngörüyoruz. O zaman o diyor ki ben alayım, ben diyorum ben de alayım. O zaman ne oluyor? Ben buradan aldım, o buradan aldı, o başkası gördü buradan aldı, buradan aldı derken fiyat buralara kadar çıkıyor. Ondan sonra da satmaya başlıyoruz. Ben buradan sattım, o buradan sattı ve fiyat düşüyor. Yani olay şöyle. İndikatörde gördüklerinizi kim daha önce analiz ederse yatırımcılar tarafından ve indikatörün gideceği yerleri öngörebilmekte ne kadar profesyonelleşirsek ki amacımız da bu, sizlere finansal okuryazarlığı ileri derecede öğretebilmek ki bunu A kişisi B kişisinden öğreneceğiniz diye bir şey yok. A'dan da izleyin, B'den de izleyin, C'den de izleyin. Hepsini bir araya getirin ve en iyisini siz yapın. Burada kimse size şunu demiyor. Sürekli beni izlemeye muhtaç ol değil. Yani amacımız size balık tutmayı öğretmek, balık olmak değil. Buralardan erken analiz eden ki mesela şöyle söyleyelim. Şurada bir düşüş yaşandığını varsayacak olursak geç analiz eden buradan girdi diyelim. Bu adam da kar ediyor, etmiyor değil.
%32'lik bir kar etmiş. Fakat trene ilk binen biri olarak da niye %67 kar etmeyeyim ki ben? 10.000 dolarım 16.700 dolar olsun. Keyfime bakarım. Yani ne yapacağız o yüzden? Kombine şekilde inceleyeceğiz. İnceledikten sonra da fiyatların ne yönlere doğru hareket edebileceğini ve neler yapabileceğine farkına vardıktan sonra bilinçli bir şekilde yatırım yapacağız. Yani gözümüz kapalı bir ürüne para bağlamayacağız. Niye böyle bir şey yapmıyoruz? Çünkü böyle bir hata yaparsak eğer şunu biliyoruz ki bu yatırım işin sonunda para kazanmak da var, kaybetmek de var arkadaşlar. Niye para kaybedeyim ki ben? Amacım kazanmak. Bu masaya kimse kaybetmek için oturmuyor. O zaman ne yapmam lazım? Benim diğer bir kişiden daha çok bilgiye sahip olmam lazım. Yani üzgünüz. Herkes keşke kazanabilse fakat biri kazanacak, biri kaybedecek ya da biri sürekli senin ucuza aldığın mala daha fazla para vererek aynı mala sahip olacak. Yani bu kapitalist sistemin durumu bu. O zaman ne yapıyoruz? Analizlerimizi daha iyi yapıyoruz, araştırmalarımızı daha iyi yapıyoruz. Sağdan soldan duyduğumuz bilgilerle değil, demek ki bu yüzden böyleymiş diyoruz. Projesi sağlam bir coin ve alım sinyalleri de geldi günlük olarak. 4 saatlik olarak bakacak olursak, şöyle biraz daha küçülteyim. Kanal hareketlerinde bulunan diğer coinlerin gibi o da bir kanal hareketinde fakat ilk kanalda değil aksine ikinci kanalda fiyatlandırmaya devam ediyor. Bitcoin'deki shortlama durumu ne zaman biteceği zaman şahlanabilecek coinlerden, çünkü geçmişteki yapmış olduğu seviyelere bakacak olursak en fazla 0.42'yi gördü herhalde. Daha fazlası yok. 0.42, 0.44'ü görmüş fakat şu an 0.25'te. Yani nereden baksanız ki burayı bir kere de görmüyor. Birkaç kere görmüş. 4-5 kere. 0.42'den buraya gidecek. %68'lik bir kar. Yani %68'lik bir kar bu daha önce gerçekleştirmiş. Hatta 0.48 de değil arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlış gördüm orada. 0.79, 0.80. İnanılmaz karları daha önce görmüş bu. Görmemiş değil. O zaman ne oluyor? Daha önce yaptığı bir şeyi tekrar yapabileceğini de biliyorum ben. Uzun yatırımcıysam şunu da bilmem gerekiyor. Her zaman kazanırım uzun yatırımda. Yeri gelir 1 yıl sürer bu yatırım. Yeri gelir 5 yıl, 5 ay, yeri gelir 8 ay, yeri gelir 14 ay, 16 ay. Bu uzun yatırım dediğiniz şey şöyle olur. Kenara koyacağınız parayı unutursunuz. Unutacağınız bir paranın. Yani en kötüsünden şöyle düşünün. 100 dolar koysan kenara. Hani 100 dolar kimseyi yaralamaz. 100 doları kenara koydun. Bir yıl sonra bir bakıyorsun 100 doların olmuş 1000 dolar. Yani kim istemez böyle bir şey? Herkes ister. Ama bunun için ne yapmamız lazım? Kendimizi bilinçlendirmemiz gerekiyor. Analiz etmemiz gerekiyor. Orta vade ve uzun vade yatırımcısı mıyım diye onun kararını vermemiz gerekiyor öncelikle. Yani daily traderlara ve günlük haftalık işlemlere girecekseniz de eğer kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü oradaki Yatırımcılarla yarışmanız için o adamların bilgilerine sahip olmanız gerekiyor. Şöyle düşünün. Sizin elinizde ufak bir bıçak ve kalkan olmadığını düşünün ama karşınızdaki zırhını giyinmiş, kocaman kılıcı ve kocaman kalkanı, üstüne zırhlı bir atı var ve sizle aynı ringde savaşıyor sizinle. Tabii ki de sizi yenecek. Tabii ki de sizi zarara uğratacak. Bu adam yeri geliyor shortluyor, yeri geliyor long açıyor, kısa vadeli işlem açıyor, kaldıraç açıyor. Bunların hiçbirini sen bilmiyorsan bu adamla nasıl kaşık atacaksın? Ne demiştik? Biri kazanıp biri kaybediyorsa o muharebede kaybeden sensin. Fakat uzun yatırımda böyle bir savaşa girmene gerek yok. Çünkü bu savaşa birçok kişi girmiş oluyor. Kaybeden kaybetmiş, kazanan kazanmış ve eninde sonunda artık fiyatlandırma pozitivizm yönünde devam etmeye çalışıyor. Buradan attıklarımız yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece fikir alışverişidir ve inceleme amaçlıdır. Lütfen herkes yatırımını kendi analizlerine ve eleğinden geçirdiği miktarlarca yapsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım.